Sizinle PUBG bölüm 1 çekeceğiz. Yani PUBG oynayacağız. Şimdi görevdeki paramızı alalım. 5 tane şeyimizi alalım arkadaşlar. Envantere girelim. 6 tane olmuş. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, burada şunu alalım. Tamam arkadaşlar. Bugün sizle birlikte kütüphane atacağım ben. Başlayalım. İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. Karşı tarafta galiba Atatürk'ün resmi var. O kaslı adam. Başlayalım. Kütüphane çok güzel ya, değil mi? Başlayalım. Şimdi daha başlamıyor arkadaşlar. 9 saniye var daha. MP5. Dur bakayım. MP ben acaba dürbünsüz hali. Nasıl bir şey ya? Başlayalım arkadaşlar hızlıca. Şöyle kayalım. Hoppa şöyle.
The blue team has scored for the first time.
UMP'ye geçtik arkadaşlar. Hemen bir gidelim. Arkalamasınlar da dikkatli olak. Şöyle P90'a geçtik arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok yedi. Öldü gene de ama. Avuk'tayız. Avuk'u severim. İyi silah. Droplar da çıkıyor. Şöyle QBZ. Scar. Arkadaşlar kaç tane sıktım. Oradaki adamla da canı gitmişti. Tamam, Scar iyi gene de, dur. Şimdi alırım ben onu. Gel bakayım sen. Groza. Şuraya çıkalım arkadaşlar. AK'deyiz arkadaşlar. Hemen geçelim adamları. Mutant. Arkadaşlar mutantı hiç sevmiyorum. Çok kötü ya arkadaşlar. Bir de böyle geri şey atıyor. İyi değil yani. 8 kill iyi.
Uf ya arkadaşlar, adamda AK var çünkü. Tabi avantajlı. Seri mod silahı adı üstünde. Diğer silah Obru. Gene de iyi. Şu an 9. Ben 8'im. Onlar 9.
Kill.
Obru.
Nice shot.
Şuraya geçelim arkadaşlar. Geldiğinde sıkacağım. Bir şuradan geliyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok sıktım. Olsun gene de.
Marked a location.
Tamam arkadaşlar, olsun gene de. Şöyle kar. Karla tek atma ihtimalimiz çok fazla. Oo iyi. Bu pompalıyı da hiç sevmiyorum.
The red team doesn't have a lot of time left.
İyi vurdum ama arkadaşlar, tek attım. Tamam, S12K iyi. Şimdi hızlıca oraya gidelim.
Reloading. Kill.
Akrep. Şöyle arkadaşlar oyun yapacağım.
Target down.
Deagle.
Ulan amını siktiğim leş çalmayın yeter ya.
Üzgünüm arkadaşlar, küfür ediyor adam ya.
Cover me.
Küfürü hiç sevmiyorum arkadaşlar. Sinir oluyorum ya. Ya üf, ölürsem de ölürsem dal ya.
Reloading.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kaç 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 canımız.
Target down. Tavadayız arkadaşlar. Şu adamı hızlıca bir tane... Oo ya olmuyordu. Gel bakayım sen şöyle bir. Olmadı. Adam akrep var arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Fırlat da bir deneyek. Deneyelim hadi. Ya bitireyim maçı dur. Saldırı alak arkadaşlar. Kaç kişi kaldı bunlar? Tamam, tek kişi arkadaşlar. Güzel. İyi. Şu an hemen öldüreyim. Arkadaşlar kill çalıyor ya. Şu 2 numara var ya, kill çalıyor.
Killing spree for the blue team!
Şu ölse arkadaşlar, şu birileri. Hadi ya.
Blue team victory.
18-5 mi kazandık arkadaşlar. Bu video oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Küfür ettiği için de özür dileriz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.